Avrupa Birliği ülkeleri ülkelerine ithal ettikleri ürünlerin içeriklerini insan sağlığı açısından inceliyor. Laboratuvarlarda yaptığı denetimlerde tüketime uygun olmayan ürünlerin ülkeye girişine izin verilmiyor. Bu bağlamda 2023-2024 yılında Avrupa Birliği yem ve gıda hızlı alarm sistemine 10.000 ürün takılmış ve bu ürünler iade edilmiş. Bunların içinde Türkiye ilk sıralarda 851 ürünü iade edilen ülkeler içinde. Bir de Türkiye'nin ithal ettiği ürünler var farklı ülkelerden. Türkiye'nin ithal ettiği ürünlerde böyle sorunlar var mı, iade edilmiş mi diye bir araştıralım istedik. Bu araştırmalarımızın sonucunda gördük ki farklı ülkelerde iade edilmiş ürünler ülkemizde hiçbir sorun olmadan girişi sağlanmış. Örneğin Türkiye İran'dan 23.153 ton hurma ithal etmiş. Türkiye'ye gelen hurmalarla ilgili herhangi bir sorun saptanamamış. Ama aynı dönemde Slovenya İran'dan ithal ettiği hurmalarda norovirüs tespit ederek iade etmiş. Keza Lüksemburg İtalya'dan mısır unu ithal etmiş. Bu mısır ununda olmaması gerekli fumonisler tespit ederek iadede bulunmuş. Türkiye aynı dönemde 34 ton mısır unu ithal etmiş ama Türkiye'de ürün doğrudan geçiş sağlamış. Fransa'dan, Belçika'dan ithal ettiği çikolatalara olumsuzluk raporu vererek iade ederken Belçika'dan Türkiye 116 ton çikolata ithal etmiş, herhangi bir uygunsuzluğa rastlanmamış. Almanya Brezilya'dan ithal ettiği karabibere yine içinde seviye aşımından dolayı iade vermiş. Brezilya'dan ithal edilen 868 ton karabiber Türkiye'de herhangi bir sorunla karşılaşmamış. Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal edilen badem çekirdeği Almanya'da aflatoksin nedeniyle iade edilirken aynı dönemde Türkiye 20.604 ton badem ithal etmiş. Yine Türkiye'de bir sorun çıkmamış. Ayrıca o dönemde Avustralya'da ithal ettiğimiz bademde de aflatoksin Hollanda saptamış. Türkiye yine oradan ithal ettiği bademde de sorun çıkmamış. İspanya bademlerde Hollanda'dan gelen de aflatoksin tespit etmiş. Türkiye'de o dönem 1812 ton badem İspanya'dan aldığı halde yine bizde sorun çıkmamış. 14 Ağustos 2024 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne Almanya'nın ithal ettiği cevizlerde salmonella'ya rastlanmış ve bu nedenle ürün ithal edilmiş. O dönemlerde Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'ne 30.547 ton ceviz ithal etmiş ama Türkiye'de yine sorun çıkmamış. Ve ayrıca Hollanda'da benzer durumda Amerika'dan ithal ettiği cevizleri o süreçte iade etmiş. Keza 28 Ağustos 2024 yılında Peru'dan ithal edilen kahvede mineral yağ tespit eden Belçika iade etmiş. Türkiye aynı dönemde Peru'dan ithal ettiğimiz 353 ton kahvede herhangi bir sorun çıkmamış. Bunun gibi Türkiye farklı ülkelerden ithal ettiği ürünlerde sorun çıkmazken Avrupa ülkeleri iadelerde bulunmuşlar. Bu durumda gösteriyor ki Türkiye'ye giren ürünlerin sorunsuz olması, Avrupa Birliği'ne gittiğinde sorunlu olması, ya Türkiye'ye çok iyi ürün gönderiyorlar ya da Türkiye'de çok iyi denetim yok. Ama son olarak 2025 yılında bu kere Almanya'dan gelen tohumluk patateslerde virüs saptanarak Türkiye iadesine karar verdi. Böylece Türkiye'ye gelen bir ürün de iade edilmiş oldu. Çünkü Türkiye'de patates tohumu Hollanda'dan, İngiltere'den, Almanya'dan ithal geliyor ve bunlardan bazen de ülkemize gelen hastalıklar da geçmişte olduğu ifade ediliyordu. Nihayet Türkiye bu konuda bir iade gerçekleşti. Türkiye'nin şu anda ihraç ürünlerinde sicili bozuk. Ama ithal ürünleri pırıl pırıl tertemiz gelip geçiyor. Bu acaba Türkiye'nin veriler üzerinden değerlendirmesinde Avrupa Birliği'ne göre daha mı esnek, daha mı kontrolsüz, yoksa gerçekten Türkiye'ye gelen bütün ürünler sorunsuz mu? Ayrıca 1 Ocak 3 Mart 2025 tarihleri arasında yine Avrupa Birliği'ne ihraç ettiğimiz ürünlerden 84 bildirim geldi. Türkiye bu anlamda bildirimlerin %11'i gibi bir rakama tekabül ediyor ki bu da ülkemizin ihracatıyla ilgili olumlu bir tabloyu olmadığını gösteriyor. Bu konularda daha çok denetime ihtiyaç var. Türkiye'den gidenin de gelenin de denetimleri artırılmalı. Ne yediğimizi ne içtiğimizi bilmiyoruz dediğimizin verilerini paylaşıyoruz. Bu konuda Tarım ve Orman Bakanlığı'nın daha titiz, daha kontrollü ve daha ödünsüz mücadele etmesi şart görülüyor. Yok demekle yok olmuyor. Verilere baktığımız zaman ithal ettiğimizde sorun yok, ihraç ettiğimizde sorun var. Ama bizim ithal ettiğimizi Avrupa ülkeleri ithal ettiğinde onlarda sorun çıkıyor. Bu nasıl bir tesadüftür?